Mondi Motor'dan merhaba arkadaşlar. T V S Raider yüz yirmi beş C C motosikletimizin ön koruma demirini ve arka çanta demirini ürettik. Stoklarımıza girdi. İlgilenen değerli dost ve müşterilerimiz vardı. Bize Mondi Motor'a WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. WhatsApp beş yüz otuz dört yedi yüz yetmiş bir kırk sekiz kırk sekiz T V S İstanbul Başakşehir bayiniz Mondi Motor. Detaylı videoyu da yakın zamanda atacağım arkadaşlar. Daha detaylı, e, bu ürünlerin ikisini de sizlere anlatacağım. Bekleyen arkadaşlarımız olduğu için biraz acele bir video oldu. O yüzden bunu hemen paylaşmak istedim. Stoklarımıza girdiğini size bildirmek istedim. E, değerli siparişlerinizi bekliyoruz. Türkiye'nin tüm il ve ilçelerine neredeyse gönderim yapıyoruz. Yeter ki kargo şirketleri size gelsin arkadaşlar. Dediğim gibi elimizde stoğumuzda var. Değerli siparişlerinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için sağ olun, var olun, hoşça kalın arkadaşlar.